Merhaba, ben Aslı Yalçınkaya. Pilates programıma hoş geldiniz. Bugün sizler için e, iç bacak akışı hazırladım. Hem matta yapabileceğiniz, evde kendiniz yapabileceğiniz hareketler, hem reformer'da. E, hazırsanız ısınmayla başlamak istiyorum. Hazırsanız hemen bir ısınma hareketiyle başlayalım. Birazcık açtım ayaklarımın arasını ve inebildiğim kadar kalçamla en dibe kadar iniyorum, iniyorum, iniyorum ve hop yukarı kalktım. Bir on tane yapacağız. Dizleri iyice yana doğru açıyorum, açıyorum, açıyorum. Kalçayı en dibe kadar indirdim ve şimdi yukarı. İç bacaklarımızı ısıtıyoruz. Son beş. Son üç. iki ve son kez. Hemen birinci hareketimle başlıyorum. Ayaklarımı biraz açtım. Ayak parmaklarımı biraz dışarı doğru çevirdim. Ve şimdi dizleri iyice yana doğru açıyorum, açıyorum. İnebildiğim kadar indim ve nefes verdim. Hop kalkıyorum. on tekrar yapacağım. iki. Dizleri olabildiğince açıyorum. Kalçayı indiriyorum yere kadar. Son beş tekrar. üç, iki. Burada kalıyorum, birazcık küçük küçük sıkıştırıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Hop kalktım. Parmaklarım arasını açtım. Tam göğsümün önüne koydum. Üstteki ayağımı tam yerdeki dizimin önüne koydum. Alttaki ayağım, parmak ucum uzun. Nefes aldım, nefesi verip yukarı kaldırabildiğin kadar. on tekrar yapacağım. iki, üç, dört. İç bacağımı hemen hissetmeye başladım. beş. Son beş. dört. üç. iki. Son kez ve sıkıştırıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. İkinci hareketime geçiyorum. Ayağımı yerden kaldırdım. Parmak uçlarımla daireler çiziyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Son üç, iki, son kez tersi de yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, son beş, dört, üç, iki ve son kez. İç bacağım çok güzel çalıştı, hissettim ben. Son hareketimi de göstermek istiyorum. Ben küçük topumu koydum ama siz evde yastık da koyabilirsiniz. Kalçam yerde, küçük bir minik bir bel boşluğum var. Natüreldeyim. üç saniye boyunca sıkacağım topu. Ellerim yanda. Sıkıyorum, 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 sıkıyorum ve bıraktım. bir. Yine on tekrar yapacağım. iki. İç bacağımla topu sıkıyorum. üç. dört. Her sıkmam üç saniye sürüyor. Son beş. dört. üç. iki ve son kez. Şimdi hızlı hızlı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Mattaki hareketlerim bitti. Hazırsanız benzerlerini Reformer'da göstermek istiyorum hemen. Reformer'daki hareketlerimize başlıyoruz. Yaylarımı kendime göre ayarladım. Bütün ayak tabanımı footbar'a yerleştirdim. Parmaklarım dışarı doğru bakıyor. Kocaman bir nefes aldım. Nefes verirken itiyorum. on tekrar yapacağım. Son beş. dört. İç bacaklarım hemen çalışmaya başladı. Son üç. iki ve son kez. Hemen ikinci hareketim için. İkinci hareketim için ipleri ayak tabanıma geçiriyorum. Sonra diğerini geçiriyorum. Eşitler mi diye bakıyorum. Evet, eşitler. Yukarı kaldırdım. Kocaman bir nefes aldım. Nefes verip daireler yapıyorum. Yine iç bacağım çalışıyor burada.
Son beş, dört, üç, iki, son kez hemen terse de dönüyorum. Acele etmiyorum. Kontrollü yapıyorum hareketleri. Son beş, dört, üç, iki ve son kez. Üçüncü hareketim için top aldım. Tam topuklarım olduğu yere yerleştirdim. Dizleri açıp kendime doğru çektim. Kocaman nefes aldım. Nefes verip topu sıkarak ileri itiyorum. Çektim, çektim, çektim ve ileri itiyorum. Topu sıkıyorum. iki, üç. Yine on tekrar yapacağım. dört. Kontrollü yapıyorum. beş. Son beş. dört. Bacaklarımı sıkıyorum, unutmayın. üç. Son iki. Ve son kez. Hatta buradayken şöyle sık bırak da yapayım. Hızlı hızlı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Evet, süper çalıştı. Dördüncü hareketimize geçiyoruz şimdi. Hemen gösteriyorum. Yaylarımı kendime göre ayarladım. Son hareketimizi de yapıyoruz şimdi. Ellerimi burada önde koydum. Dengemi sağlamak adına. Kocaman bir nefes aldım. Nefesi verip açıyorum, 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 açıyorum ve şimdi sonuna kadar kapatacağım. Bu önemli. Sonuna kadar kapatıyorum. Çünkü iç bacağımı tam kapatırken hissediyorum. Açıyorum, açıyorum, açıyorum ve iki. Sonuna kadar kapattım. Üç, dört. Sonuna kadar kapatmayı unutma. Bacağımı olabildiğince sıkıyorum. Son beş. Son dört. Üç.
İki ve son kez. Hareketlerimiz bitti. Çok güzel iç bacak çalıştık. Deneyip e, yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bir sonraki programda görüşmek üzere sevgiler.